İlişkide birinci alarm zamanı, hani her gün şöyle başlar benimle konuşmalar, hep konuştuğum kişilerle. Başlarda çok iyiydik. Bu cümleyi kuruyor musunuz kendinize? Biz başlarda çok iyiydik. O hep benim peşimden koşardı. Başlangıçta sizi beğenen kişi aramaya başlar. Mesajlar atmaya başlar ve bunun bir ritmi vardır. Sabahları atar, akşamları atar, tekrar atar. Arar sizi, yüz yüze görüşmek ister. Peşinizden koşuyormuş hissi. Sonradan siz böyle düşünüyorsunuz. Aslında peşinizden koşmuyor o sırada da. Bir ilişkinin heyecanını yaşıyor. Ve orada çok dikkat edin. Mutlaka not almanızı istiyorum. Önünüzde kağıt kalem varsa lütfen not alın. Bir ilişki başladıktan sonra sizi aramadığı ilk anda siz orada aksamaya başlıyorsunuz. Daha ilk olarak sizi aramadığında, bir saat geç aradığında orası çok ciddi bir alarm zamanı. Böyle çok büyük bir alarm düşünün. Orada aslında çığlık çığlığa dikkatli ol diye böyle bağırmak istiyorum. Dikkatli ol çünkü şu andan itibaren eğer bu anı kaçırırsan ve dikkat etmezsen, burada hatayı yaparsan sonrasında ilişkiyi bir daha tutamayacaksın. O alarm anı nasıl bir şey biliyor musunuz? İşte size mesaj atmadığı, zamanında aramadığı, bir günaydın demediği. Siz orada şöyle diyorsunuz kendinize, bu defa ben arayayım. Hep o arıyordu canım, bu defa da ben arayayım. İşte burada en büyük hatayı yapmış oluyorsunuz. Bu defa da siz arayacaksınız ya ya da mesaj atacaksınız ya. Bundan sonra hep siz arayacaksınız, hep siz mesaj atacaksınız. O yüzden o anı, alarm anının ne kadar büyük olduğunu düşünün. Yani daha ilişki başlarken belki bu birinci günde, ikinci günde, üçüncü günde olan bir şey ve siz onu kaçırdığınız için, onu yapmadığınız, durmadığınız için sonrasında her şey zaten 150 level'a kadar, hatta hayatınız boyunca olacakları size nokta nokta söyleyebilirim. Çünkü hareketler, insanlar, insanların davranış modelleri, bakın bunlar sadece size özgü değil. Hepimizin hayatımızda yaşadığımız bir ritim var. Hayatın ritmi, dünyanın ritmi, insanların ritmi, kadınların ritmi, erkeklerin ritmi. Ve siz daha en başında bunu görmezseniz sonrasındaki level'ları, işte bunları bildiğim için otomatik size söyleyebilirim. Bir ilişkinin gidişatını söylemek çok kolay aslında bana göre. O atmadığı mesajda sizin attığınız mesaj var ya, anında terazide siz buradayken bam diye aşağı düşüyorsunuz. Bitti. Sonrasında ya da bir alarm daha var. Siz aramıyorsunuz, adam arıyor ya da işte sevgiliniz sürekli, kız ya da erkek değişmiyor aslında. Bu haberiniz olsun. Ama eğer ilk mesajdan sonra ya da sonraki mesajdan sonra durmadığınız takdirde ya da adam ya da kadın şöyle dediğinde, Her seferinde ben arıyorum. Bu defa da sen arasana. Neden sen hiç aramıyorsun? Bu cümleye düşmeyin. Bu tuzağa düşmeyin. Bu defa neden sen aramıyorsun? Hep ben arıyorum. Ben aramaktan yoruldum. Neden sen aramıyorsun? Ya da abartmayabilir. Bir defa da sen ara. Onu duyduğunuz anda böyle şimşekler çaksın kafanızda. Tuzak, tuzak, tuzak diye bağırın böyle. İçinizden bir şey. Şurada İlhan Uçkan oturuyor, unutmayın. Buradan ben bağırıyorum. Tuzağa düşme, tuzağa düşme. Sakın ha tuzağa düşme. Çünkü ilişkide kadınlar aramaz, kadınlar mesaj atmaz, kadınlar dururlar. Durmayı bilirlerse eğer karşı taraftaki erkek sürekli onlara doğru gelir. Birinci alarm zamanı neymiş? Sizin o kişinin geç gelen mesajına ya da aramamasına dayanamayıp, kendinizi tutamayıp bu defa da ben arayayım demeniz. O andan itibaren ipin ucu kaçıyor. Sonra siz aramaya başlıyorsunuz ve orada aslında olan şey yer değiştirme, kimin kimin peşinden koştuğu ve aslında sizin eksiye düşmeniz ve karşı tarafın peşinden kovalayan durumuna düşmeniz. Olan şey bu. Yani bırakmıyorsunuz. Bir saniye, bir gün, bir gün çok uzun bir zaman. Ya İlhan Hanım 2 gündür yazmıyor diyenler var. Ya 2 gündür yazmıyor ya, boş ver yazmasın yani. Ne olacak ki? 2 gün yazmasın. Ama durun. Durmazsanız nasıl olacak? Yani sizin peşinizden neden koşsun? Sonrasında sizin mesajlarınız başlıyor. İşte yorulmuş ilişki burada başlıyor aslında. Daha 3. günde yoruyorsunuz. Bunu yaptığınız için yoruyorsunuz. Yani sadece geç gelen bir aramaya duramadığınız, kendinizi tutamadığınız için daha 3. günde, 1. haftada, en fazla 2. haftada ilişkinin dengesini anında bozup yorucu bir ilişkiye dönüştürüp aslında sonu olmayan bir aşka başlamış oluyorsunuz. Siz orada küçücük bir şeyle bunu yapıyorsunuz. Sonrasında başlıyorsunuz. Şimdi orada bir düştünüz, kendinize güveninizi kaybettiniz. Çünkü o kişi sizi aramadı. Sürekli olarak sağlam bir zemine basmaya çalışıyorsunuz ve sorular başlıyor. Biz neyiz? Biz neyiz? Biz neyiz? İlişkimiz ne? İlişkimizin adı var mı? Biz neden görüşüyoruz? Ya ilişkinin adını kadınlar koyar diye defalarca söylemedim mi? Siz o aramayı yaptığınızda ya da ondan gelmeyen mesaja karşılık bir mesaj attığınızda ilişkinin adını koyma şansınızı kaybettiniz. Orada gitti. İlişkinin adını kadınlar koyar.